Mehmet Dinçerler ile kısa süren evliliğinin ardından sık sık gündeme gelen Hadise kısa zaman önce de Yeniköy'de 40 milyon TL'ye yalı dairesi aldığı iddiasıyla gündeme gelmiş ve yeni evim hayırlı olsun bana demişti. Hadise son olarak siyah süper mini elbisesiyle ve iddialı danslarıyla olay oldu. Eteğinin kasığına kadar yırtmacı ile dikkat çeken Hadise'yi görenler özüne döndü, Gülşen'i aratmıyor, Mehmet'ten ayrılınca kendine geldi gibi yorumlarda bulundu. Hadise ayrıca kalça dansıyla da olay oldu. Hadise boşanma sürecinde Dinçerler'in sanat hayatını kısıtladığını ve psikolojik baskıya maruz kaldığını iddia etmişti. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.